Herkese merhabalar. Bu videomuzda Balık burcunun Nisan ayı tarot açılımını yapacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz balıksa bu fal sizin için olacak, izleyebilirsiniz. Burcunuz balık değilse kendi burcunuzun falını da izlemeyi unutmayın. Astrolojik sırayla gittim. Balık son burcumuzdu. Böylelikle tamamlıyorum Nisan ayı tarot açılımlarını ve kahve fallarına başlayacağım. Nisan ayı kahve fallarına da yine astrolojik sırayla giderek yorumlayacağım. İlk kez karşılaşıyorsanız takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımda bunun haricinde izleyene özel kahve ve tarot falı, aşk açılımları ve tabii ki burçlara özel kahve ve tarot falı videoları da paylaşıyorum sizlerle. Bütün hatırlatmalarımı yaparak hemen sizler için kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Bu destenizdeki kartlarınızı seçtikten sonra diğer destelerinizden de devam edeceğiz. Evet, öncelikle balıkların üstünde güzel bir enerji var. Nisan ayına başlarken şöyle güzel olumlu bir haber alacaksınız. Ya Mart sonu ya Nisan başı. Yani bir şeyden olumlu dönüş almak. Ben iş görüşmesine gittiysem olumlu geçtiğinin, işte işe kabul edildiğimin bilgisinin gelmesi. Bir sınava başvurduysam bununla ilgili olumlu sonuç almak. Yani bir şeyleri başarmış olmanın mutluluğunu ve gururunu yaşayacaksınız. Balıklar, Nisan'ın ilk haftası gerçekten mutlu ve pozitif bir enerji olacak üstünüzde. Yanındaki kartınız şu diyor yalnız, şunu söylüyor. Çok paylaşımcı olmak istemeyeceksiniz. Yani biraz daha sessiz, sakin, kendi halinde kafanızı dinlemek, yalnız kalmak, kalabalıklardan uzak durmak ve olabildiğince az iletişimde bulunmak. Yani bu dönemde yakınlarınız aramıyorsun, sormuyorsun, görüşemiyoruz gibi hayıflanmalarda bulunabilirler. Ama biraz kendinize zaman ayırmanız gerektiğini düşünüyorsunuz sanırım. Bundan dolayı bu etkiler daha yoğun olacak üstünüzde. Ve devamında da biraz fikir alışverişi olabilir diyor. Herkesten değil ama bazı konularda ben halledemedim ya da emin olamıyorum, kararsızım dediğiniz konularda fikrine güvendiğiniz birkaç kişiden böyle bir yardım, destek, bir fikir alarak ortak ilerlemek kararı, bunun neticesinde bir fikir danışmanlığı gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Ve diyor ki evet, bir şeyin sonucunu bekliyorsunuz. Yani burada bir belirsizlik var önünüzde. Bunun kalkmasını bekliyorsunuz. Bir şeylerin haberinin gelmesini. Bu şöyle diyeyim. Hani sanki tek seferde gelmiyor da öncesinde diyeyim bir pozitif bir ilerlemenin haberinin gelmesi. Mesela şimdi siz mahkeme mi bekliyorsunuz diyelim, bir mahkemenin sonuçlanmasını. Mahkeme sonuçlanmadı ama lehinize olduğunu belli eden ilk celse görüldü mesela. Bunun gibi bir durum, yani sizi bir nebze olsun rahatlatacak, o belirsizliği birazcık da olsa ortadan kaldıracak bir adım olacak diyor Nisan ortasına kadar.
Ve Nisan ortasında sürprizlere hazır olun. Ummadığınız mesajlar, ummadığınız telefonlar, ummadığınız etkiler olabilir. Küçük küçük sürprizler, jestler, birazcık daha sizin hayatınıza renk katacak, basit gibi görünen ama bu tarz etkileşimlerden hoşlanacağınızı görüyorum. Yani burada hiç beklemediğiniz anda göreceğiniz ufak hediyeler de olabilir. Size sunulan bir şeyler de olabilir Nisan ortası gibi özellikle balıklar. Burada bir etki var ama birileri size bir şey sunuyor. Sizin için bir şey yapıyor. En azından sizinle iletişime geçmeye çalışıyor ama burada beklememiş olmanız, daha sürprizvari bir etki olması daha yüksek bir ihtimal. Bu kartın bir diğer anlamı da şu. Eğer beni izleyen kadınsa bir hamilelik istiyorsa Nisan ortası gibi sürpriz hamilelik, bebek müjdesi alabilir. Ve devamındaki kartınız güçtür. Toparlanmaktan bahseder. Mental olarak çok çöküşte olduğunuz bir konu var mıydı? Bu konuda diyor toparlanacaksınız. Yani şöyle olabilir. İşte ben kendime herhangi bir şeyin üzüntüsü, mesela işimden kovulmuştum ama yeni yeni toparlanıyorum, şimdi daha iyi bir iş buluyorum. İşte sevgilimden ayrılmıştım, etkisi geçti, kendime geldim. İşte bu tarz bir şey. Yani bir çöküş yaşamışsınız geçtiğimiz dönemde, belki Mart ayında. Bunun etkisi üstünüzden kalkıyor. Küllerinizden doğacaksınız aslında balıklar. Kendinizi güçlü olmanın esas şeyinin güçlü hissetmek olduğunu yaşayacaksınız. Yani aslında gücünüzün dışarıdan görünenden çok daha fazlası olduğunu içinizde hissetmek ve keşfetmek diyeyim. Özellikle beklediğiniz bir telefon, bir haber var mı? Kadın balıklar için söylüyorum. Burada bir dişil enerjinin de etkisiyle istediğiniz şeyi yavaş yavaş kendinize çekiyorsunuz diyor. Erkekseniz bir kadından bir dönüş, bir şey bekliyor olabilirsiniz. Bir kadınla beraber ya bir kadın aracılığıyla ya da bir kadından gelecek bir durumu temsil eder. Her halükarda kadın ya da erkek olmanız fark etmeksizin güzel bir dönüş, güzel bir etki alacaksınız diyor burada beklediğiniz birinden. Devamındaki kartınız Aşıklar kartı. Balıklar aşk konusunda nihayet diyor yoluna koyacak bazı şeyleri. Yani Nisan'ın beklediğiniz gelişmeler Nisan'ın ilk iki haftasında gerçekleşmezse eğer umudunuzu kaybetmeyin. Çünkü Nisan ayı bitmeden aşk konularında beklediğiniz gelişmeler olacak diyor. Şimdi ben sizin tabii ki bilmiyorum, sevgiliniz mi var, hayatınızda kimse yok mu, evli misiniz? Şimdi bu herkes kendi ilişki özelinde aslında ama ilişkisel anlamda problemleri halletmek. Kimse yoksa biri girmesi, flört ediyorsanız o ilişkinin, evet flörtün o çekimin artması, ilerlemesi, bunlardan bahseder. Ama bir aşk enerjisi net bir şekilde olacak Nisan'ın özellikle 3. ve 4. haftası. Ve balıkların sezgileri inanılmaz güçlü olacak. Normalde de balık sezgisel bir burçtur, sezgileri güçlüdür, duygusaldır. Fakat burada her zamankinden daha güçlü duygular. Nisan sonlarına doğru, şöyle diyeyim, özellikle Nisan sonlarına doğru olduğu için Mayıs'ta olabilecekleri öngörmek, hissetmek, sezmek, sezinlemek, hatta rüyanızda görmek. Ama hisleriniz daha kuvvetli. Hani bunun için ekstra bir mesaja, bir şeye ihtiyaç duymuyorsunuz sanki. Sadece hislerinize güvenerek hissettiğiniz şeylerin Mayıs ayında gerçekleştiğini yavaş yavaş göreceksiniz. O yüzden güvenin demiş size kısaca. Ve son kartınız da şöyle söyleyeyim, haklı çıkmaktan bahseder. Biriyle bir çekişmeniz, bir davanız, bir tartışmanız, bir şey olmuş muydu? Birine ben demiştim diyeceksiniz. Ya da direkt karşınızda o sen haklıydın diyecek. Ama bunun hissedilmesi, ya illa inatlaşmış olmanız gerekmez ama hani bir konuda belki sizin dediğiniz yapılmadı. Kendi bildiğini yaptılar. Şimdi gördüler ki siz haklıymışsınız. Böyle bir durumda olabilir balıklar. Ve hemen devam ediyorum ikinci destenizle. Evet. Evet, en genel anlamıyla beğenilmek, takdir edilmek, övülmek, iltifat duymak. Şimdi bunların çok olması belli başlı ufak çaplı değişiklikleri de yaşadığınız anlamına gelir aslında balıklar. Yani kendi içinizde bir değişim kararı aldınız mı? Bak, fiziksel görünüşünüzde de olabilir. Tavır davranışlarınıza yansıyan, giyim kuşamınıza yansıyan bazı değişiklikler de olabilir. Fakat bu değişimin çevrenizce beğenilmesi, birilerinin dikkatini çekeceksiniz. Hem karşı cins hem de kendi cinsiniz. Yani illaki burada aşk anlamında bir beğenilmekten bahsetmiyor. Ama aşka niyetlendiyseniz de tabii ki seksapalitenin artışı, çekiciliğin, yani o beğenilme, arzulanma, birilerine o gönderdiğiniz enerji frekansı yükseliyor. Yani burada birileri sizi bir anda hatırlayabilir. 5 yıl önceki sevgilinizin aklına gelebilirsiniz. Nisan'ın başlarında özellikle. Ve devamındaki kartınız ikiz alevini bulmaktan bahseder. Nisan ayında kısaca aşk konusunda şanslısınız deyip aslında aşk konusunu kapatayım isterseniz balıklar. Çünkü ısrarla gördüğüm şeylerde hep sürpriz gelişmeler, çekimin artması, bir yakınlaşma. Şu an bir flörtünüz varsa özellikle o flörtteki iletişimin ve o yakınlığın arttığını çok bariz bir şekilde hissedeceksiniz Nisan ayı boyunca. Üçüncü kartınız sizi uyarmış. Bazı şeyleri farkında olmadan içinize atıyorsunuz balıklar. Bunlar bir birikim ve birikimin sonucu olarak kendi bir hastalık gibi gösteriyor. Hasta değilsiniz aslında. Yani nedir? Mesela mide ağrılarım olmaya başladı. Niye bir şeylere çok üzülmüşsünüz, içinize atmışsınız. İşte baş ağrılarım oldu. Niye stres yapmışsınız? İşte onu çözümleyememiş, kendi içinizde baş ağrısı olarak. Ya bedeniniz tepki veriyor, anlatabiliyor muyum? O yüzden büyük bir rahatsızlığınız, hastalığınız yok. Ama İçinize atmayı, kafanıza takmayı ve bir şeylerden etkilenmeyi bırakmanız lazım. Ve bir de o duyguları yaşamaya izin verin. Yaşayamadığınız duygular kendini bir hastalık olarak dışarı atar arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey içinizdeki o kalmaz. Yani o içinizdeki negatif şeyler bu şekilde kendini belli ediyor. Burada da dikkat edin demiş.
Evet, bir takım pişmanlıklar olabilir. Ben ona niye öyle dedim, zamanında niye böyle yaptım? Birazcık kendinizi suçlamak aslında bu. Birine fazla yüz vermiş olabilirsiniz, fazla şımartmış olabilirsiniz. Ya da hani yapmamam gereken bir şeyi yaptım, şimdiki aklım olsa yapmazdım dediğiniz bir şey. Tabii burada önünüze odaklanmanız lazım. Olabilir. Yani burada illaki her zaman doğruyu yapamayabilirsiniz. Kendinize çok fazla yüklenmeyip önünüze bakmak hayrınıza olur kısaca. Ve bir 4 kartlı 3. destenizden seçerek devam ediyorum. Evet, bakın kontrol etme arzusu var çevrenizde. Balıklar, buraya bir ses çıkaracaksınız. Ne oluyor ya? Herkes kendi düşüncesine göre hareket etmemi istiyor. Yani bir şeyleri kullanarak üstünüzde hak sahibi olduğunu iddia ediyor insanlar. Yani ben senin sevgilinsem benim sevgilim böyle giyinemez. Mesela bak şimdi bu böyle demek var, bir de şunu demek var. Ya şimdi sen benim sevgilimsin ya, böyle birazcık işte açık giyindiğinde vesaire. Hani ben biraz rahatsız oluyorum. Birileri sana bakıyor ya, o zaman işte ben seni kıskanıyorum. Bak bu dille söylese kabul edeceğiniz bir şeyi benim sevgilim böyle giyinemez. Yani sizi suçlu hissettirerek, işte üstünüzde baskı hissettirerek bu şekilde kontrol etmeye çalışıyor. Ben örnek olarak verdim söylediğim şeyi. Ama hep böyle bir şey var. Yani bir şeyler sizin göreviniz mi, sorumluluğunuzmuş, zaten öyle yapmak zorundaymışsınız gibi zihninizi kontrol altına almaya çalışıp kendi istediğini yaptırmaya çalışan kişilere karşı zaten farkındalığınız olmuş ama artık bir tepki koymanız da gerekiyor. Yoksa bu şekilde devam edecekler. Devamındaki kartınız ihtiras. Israrla aşk konusuna vurgu yapıyor. Bakın paraya dair hala bir kart çıkmadı ama aşk konusunda ısrarlı bir şekilde yakınlaşmalar, beğenilmek, çekici bulunmak. Bu dönemde bu arada fiziksel anlamda da sizinle yakınlaşmak isteği olabilir. Yani mesela bir ilişkiniz varsa bugüne kadar hani size hiç öyle bir şeyle gelmediyse evet ya artık yakınlaşmak istiyorum gibi şeyler de olabilir. Çünkü burada bir çekimi hissetmek ve sizin fiziksel açıdan da arzulanmanız gibi bir durum. Şimdi değilse eskilerden birilerinin bu niyetle gelmesi ya da sizi düşünmesi, anlatabiliyor muyum? Yani bunun gibi durumlar. Çevrenizde birilerine, şimdi bu kartınız aslında uygunsuz bir şekilde yakalamak diyor. Ne diyor? Mesela birilerini arkanızdan konuşurken yakalayabilirsiniz. İşte size haber vermeden bir yere gidiyorlarmış, onu yakalayabilirsiniz. Yani kısacası tırnak içinde suçüstü yakalamak. Yani sizden habersiz arkanızdan dönen bir dolabı öğrenmek ve buna tabii ki tepkisiz kalmayacağınızı görüyorum. Son kartınız baskı. Bakın kontrolle başladı, baskıyla. Aynı şey Nisan ayı bitene kadar bu etki üstünüzde hissedebilirsiniz. Ben tabii ki sevgili konusunu örnek olarak verdim. İnanın bu anne babanız bile olabilir. Şimdi bazen yetişkin olduğunuzu kabul etmiyorlar. İlla ki mesela yani beni izleyen mesela 20 yaşında biri ise yetişkin olduğunuzu kabul etmeyip hala Kontrol etme arzusu. İyiliğiniz için edilmek istenmesi farklı ama burada anne baba sıfatıyla hani bir şeylere yaptırım uygulanması, baskı hissettirmek farklı bir şey. Burada diyor ki manipüle edilme. Birileri tarafından manipüle edilmeye çalışılabilirsiniz balıklar. O yüzden lütfen bu etkileri görün ki balıkların görme konusunda aslında bir sıkıntısı yok. Fakat diyorum ya, çevrenizdeki bazı insanları siz de normalleştirmişsiniz. Ama o sevgilim beni kıskanması normal. Ama o annem babam karışması normal. Ama bu arkadaşım benim iyiliğimi istediği için böyle yapıyor. Yani hep bir bahaneniz olduğu için sanki bu manipülatif tavırlara çok sık maruz kalıyorsunuz. Belki daha sert tepkiler bu noktada sizi rahatlatacaktır. Sert tepkiler dediğim kavga etmek, bağırıp bundan bahsetmiyorum arkadaşlar. Sınırlarınızı korumak. Ben biliyorum ne yapmam gerektiğini. Bana bundan bir daha bahsetme. Mesela bu bir kibarca bir tepkidir. Ve devam ediyorum dördüncü destenizle. Evet, yalnızlıktan bahsetmiş. İlk destenizdeki kartınız da şurada söylemişti zaten. Daha sessiz, daha az paylaşımın olduğu, daha kalabalıklardan uzak kalmak istediğiniz, biraz kendi halindeliğinizi arzuladığınız bir dönem olacak bu sizin için. Evet, duygusallıktan bahsetmiş arkadaşlar. Nisan ortasında bir duygusal etkiniz olabilir. Kötü bir olayla değil, tam tersi aslında güzel bir olayın duygusal hissettirmesi. Yani bazen ne oluyor? Mesela nişan değil mi? Bir nişan töreniniz var. Nişan töreninizde mutlu olmanız lazım değil mi? Fakat keşke babam da hayatta olsaydı da görseydi. Bak bu nedir? Güzel bir olayın içinde duygusal bir etkidir değil mi? Yani bunun gibi bir durum. Bu tabii ki bir örnek ama buna benzer bir durumda o hafif bir duygusallığı hissetmek diyeyim. Ve devamındaki kartınız da aile meseleleri, yani aslında ailenizden alacağınız desteği gösterir. Yani ailenizin sizi yalnız bırakmak istememesi. Bir konuda ailenizin desteğine ihtiyacınız olabilir, özellikle Nisan sonları gibi. Maddi manevi olabilir. Yani maddi olarak da zor durumdaysanız sizi destekleyebilir ailenizden birileri. Manevi olarak da bir fikre, belki illa fikirde olmak zorunda değil ama destek hissetmek bir şekilde o gücü arkanızda hissedeceksiniz diyeyim. Ve son destenizden 3 kart seçerek açılımınızı tamamlayacağım. Yenilenmek ve tazelenmek. Söyledim, siz ya bir imaj değişikliğine gidiyorsunuz ya gerçekten kendinizde belki giyim kuşam tarzınızda belki ufak dokunuşlarla yapacağınız bazı değişiklikler var ve bu enerjinize yansıyacak. Aslında Nisan ayına pozitif bir enerjide başlayacaksınız. Zaten burada Nisan ayının başlarında yaşadığınız olumlu bir olay olacak diyor. Nisan'ın ilk birkaç gününde olan bir gelişmenin sizi mutlu etmesi, onun etkisi de olacak ama bir değişimi de bahseder.
Evet arkadaşlar, kapı çalmıştı. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet, ikinci kartınız zafer kazanmak. Nisan'ın ortasında özellikle bir hedefinize ulaşacaksınız. Şimdi derseniz ki maddi konularda hiçbir şey çıkmadı. Ben paraya niyetlenmiştim. O zaman zafer kazanmak maddi bir konuda sizi rahatlatacak bir gelişmeye işaret eder. Ama maddi konularda net bir kartın çıkmaması aslında Nisan ayında maddi konularda ne çok iyi ne çok kötü, yani aslında bir nevi dengede olacağınız anlamını taşır. Yani diğer aylardan çok da farklı bir şey olmayacak demektir. Fakat özellikle beklediğiniz bir para, bir gelişme, bir şey varsa buradaki zafer kazanmak Nisan ortasında böyle bir hedefinizi gerçekleştireceğiniz anlamında taşıyabilir. Bu noktada siz kendi niyetinizi tabii ki ölçüt olarak alacaksınız. Ve son kartınız vicdan ve merhamet. Balıklar zaten merhametlidir. Yani herhalde en merhametli burçlardan birisi. Burada da bazı şeylere karşı koyamamak, birilerine yardım etme güdüsünün sanki içinizde doğal bir reaksiyon olarak olması diyeyim. O yüzden de hep sizden yardım isteniyor sanki. Böyle bir akrabanız, bir tanıdığınız, özellikle kan bağınız bulunan birinin Nisan sonunda bir yardımınıza ihtiyacı olabilir ve bu noktada da sanıyorum el uzatacaksınız o kişiye. Kimse ama son olarak kartınızın mesajı buydu ve bu cümlelerimle de Balık burcunun Nisan ayı tarot açılımını burada tamamlıyorum. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve beğeni ve yorumlarınızla da destek olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.